Halkın derdi geçim bu. Ayakları geçin, ülkesini seven, halkı düşünen bir lider seçin. Emekli maaşı yetmez, ay sonu gelmez, asgari ücretli verilen maaş ev kirasına yetmez. Okusan iş bulamazsın, hep, hep iş ararsın. Sakın eleştiri yapma, aman ha vallahi yanarsın. Gelsin artık zamlardan bıktık. Bunların derdi koltuk sevdası. Ayda ödeniyor ballı parası. Sokaklar olmuş şiddet yuvası. Duy sesimizi Ankara, cepte kalmadı para, yaşadığımız yaşadığımız bu hayat sanki bize ceza, düşünmeyin artık. Koltukları vatandaş yiyor yemek artıkları. Ne zaman biter bu hikaye masal yazdıkları Yazdıkları. Halkın derdi geçim bu, ayakları geçin, ülkesini seven, halkı düşünen bir lider seçin. Emekli maaşı yetmez, ay sonu gelmez, asgari ücretli verilen maaş ev kirasına yetmez. Okusan iş bulamazsın, hep iş ararsın. Sakın eleştiri yapma ama vallahi yanarsın. Gelsin artık sandık, bu zamlardan bıktık. Bunların derdi koltuk sevdası. Ayda ödeniyor ballı parası. Sokaklar olmuş şiddet yuvası. Duy sesimizi Ankara, cepte kalmadı para, yaşadığımız yaşadığımız bu hayat sanki bize ceza, düşünmeyin artık. Koltuklara vatandaş yiyor yemek artıkları. Ne zaman biter bu hikaye masal yazdıkları? Yemek artıkları.